Onlar çok meraklılar ve sizden bilgi dileniyorlar adeta. O nedenle onların 5N 1K'ları hiç bitmez. Ne, nerede, nasıl, ne zaman gibi soruları hep vardır. Bunlarda bazen tekrarlar da olur. Ama bunlar gerçekten onların merak ettiği konulardır ve sabırla bizlerin onlara cevap vermesinde fayda vardır. 4 yaş çocukları böyle arkadaşlıklarının artık nüvelerini oluşturmaya başlarlar. Ciddi artık kanka dediğimiz, yani yakın arkadaşlıkları yavaş yavaş kurmaya başlarlar. Yani eğer bir yuvaya veya parka gidiyorsa parkta sevdiği bir arkadaşı olması son derece doğaldır. Konuşmasının artık anlaşılır hale gelmiş olması lazım tabii ki bu yaşta. Yine el becerilerinde de gelişmeler görüyoruz tabii ki bu yaşta. 4 yaş çocuğu artık bir artı çizmesini istediğimiz zaman artıyı çizebilir hale gelmiştir. Bir insan çizmesini istediğimiz zaman en az insan vücudunun 3 kısmını, hatta belki 4-5 kısmını bile çizebilir halde olabilir. Bu da el becerisine bağlı bir durumdur. Dişini fırçalayabilir, artık kendi elbiselerini kendisi giyinebilir. Bir de cinsiyetin artık farkına varmıştır. Etrafındaki hangi çocukların kız, hangilerinin erkek olduğunu çok iyi anlar. Biraz daha erkek kendi cinsiyetine doğru yönlenmeye başlamıştır. Kendi yemeğini artık becerikli bir şekilde yiyebilir halde olması lazım. Bu nedenle evet prematüre de doğmuş olsalar lütfen onların kendi yemelerine izin vererek kendi bireyselliklerini tatmalarına bizim de olanak sağlamamız gerekiyor.